Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bugün yirmi üç bin kupa olacağım. Ee, tek başıma yirmi üç bin kupa olacağım. İlk önce bir yirmi üç bin olacağım bir karakteri seçeyim. Hmm. Ben burada sekiz bit oynamak istiyorum. Bakın buradan. Evet, sekiz bit'le girelim bakalım. Arkadaşlar bu videoyu akşam çekiyorum. O yüzden biraz daha sessizim. Ee, bunu da yarın atacağım videoyu. Yarın sanırsam bir güncel video gelecek. Sanırsam, bilmiyorum yine. Orayı parçaladık. Evet robot, Allah aşkına gelsene ya. Robot bana gel ne olur, adamsın. Robotlar bizim işimiz kardeşim. Vur, aynen yapıştır. Tabi vuruyor arada ama robotlar bizim işimiz sonuçta. Aha, ultim de doldu. Nerede o? Ben onu atıp ışınlanacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an on yük yaptık. O Piper'a vurabilseydik çok iyi olacaktı ama sıkıntı yok. on yükümüz var zaten. Ee, o Sprout'lu takım öldü mü acaba? Evet, ölmüş. Biz bu takımı oynasak daha mantıklı olacak gibi. Ben şu takımı oynamak istiyorum hemen. Oo! Nasıl aldı onu? Yani onu böyle trollüne yaptım. Şimdi birincilikle taçlandırıyoruz bu yirmi üç bini. Evet. eğitimde de beş yüz elli yaptık. Bakalım kupamıza. Evet, son bir maç ama birinci olmamız lazım. Evet. Ee, başlayalım. Yanıma Gale geldi. Güzel. Bu maçta birinci olursak erkenden yirmi üç bini sonunda olacağız. Hayır. Eyvah. on canım kaldı. Evet. Şaka gibi. Bir de robot geldi üstüne. Ama taretimi açtım. Evet.
Tamam, o biraz onu oyalar. Ama bana gel. Ne olur bana gel. Beleşçilik yapmayın. Of, bayağı yedi. Evet arkadaşlar, bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, bir sorun çıktı. Onu hemen halledip geldim. Oh. Ne olur Edgar atlama ya. Hadi. Anladı ya. Of. Evet arkadaşlar, maalesef öldük. Yine uzadı ya. Yapacak bir şey yok. sekiz bit biraz zorluyor bizi. O yüzden ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Hmm. Burada ne oynayabiliriz? Sanırsam mister P ile oynayabiliriz aslında. Hem de altı yüze kasıyorum mister P'yi. Gerçekten ben de istemiyorum aslında videonun uzamasını ama maçları maalesef kaybediyorum. Bazıları belki de bilerek yapıyorum zannedecek ama hakikaten bilerek yapmıyorum. Ben de aslında ben niye bilerek kupa kaybedeyim ki? Yani. Ben de çok isterim aslında böyle yirmi üç bine, tam böyle yirmi iki binden yirmi üç bine bir kasma şeyi, bir video, öyle bir video atabilmek ben de isterim aslında. Ama şu anlık öyle bir şey atamam. Sadece size yirmi üç bin olduğumun küçük bir, yani iki üç maçını izletebiliyorum size. Hop, aldım onu. Hemen şuraya bir tane taret atıyorum. Ee, o da bizi biraz böyle şey yapar. Hmm, on iki yük. İyiymiş. Bana yardım edersen güzel olacak Bitik. Oo. Tamam, gitti o sanırım. Hayır ya, gitmedi. Neyse, sıkıntı yok. Hadi ne olur. Ne olur alalım şunu. Hadi ne olur tik. Hayır ya, bu da gitmedi. Evet arkadaşlar, sanırım patates olduk. Hadi kafa kafa da patlamadı. Çok iyi gerçekten. Al işte, onu da alacaklar şimdi. on sekiz, of. yirmi bir yük oldular. Gerçekten şaka gibi. Hayır. Evet. Ya yenildik ya, zaten tek yiyorum.
Evet, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Ölüyorum ben direkt. Beni öldürün. Tamam. Evet, hemen öldüm ben. Tamamdır. yedi kupamızı aldık. Kupamız kaç oldu bir bakalım. Sanırsam doksan dört oldu. Evet. Şu an takım olarak ikinci olsak da yeniyoruz. Evet. İkinci olsak da yeniyoruz. Sıkıntı yok o yüzden. yirmi üç binin mega kutusundan bakalım bir şey çıkacak mı? İnşallah çıkar. Bu kadar emek, emeğimizin karşılığını gerçekten alamıyoruz arkadaşlar. Yani bakmayın Crow çıkmış, Spike çıkmış ama yani yirmi üç bin, yani daha beş bin kupadaki adamlar Leon çıkarıyor. Bana yani beş bin kupada iki tane efsanevi çıkarıyorlar. Ben daha beş bin kupadayken bana yeni Spike çıkmıştı. Düşünün ne kadar zorluklarla bu hesabı kastım. Ben bu oyunu sanırsam iki seneden beri oynuyorum. Yani sürekli bir şey içindeydim. Kasma peşindeydim. Hep heyecanlanıyordum her zaman kupa yükseldiğimde. Yani bu hesap kolay yükselmedi anlayacağınız. Az karakterle ben çok kupa kastım. Gerçi şu anki karakter seviyem otuz dokuz. kırk niye olmasın yani. Diyerekten karakter çıkmasını bekliyorum diyelim. Çıkacak diyemem çünkü yani olmaz yüzde yüz. Evet, hadi Jesse onu alabilirsin. Evet, süper oldu bu. Of, yedi yük aldı. Evet, şunları bir darlasak güzel olur aslında. Hmm, arkadaşı geldi. Ne onun arkadaşı? Hayır. Oo, evet, güzel. Hayır, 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 hayır. Neyse, ben taretimi heyecandan kurdum ama. Siz ölürseniz müthiş olacak var ya. Tamam, dur. O ölünce bana kalmasın robot. Hayır, yapma, yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Yapma be. Acaba ikinci mi olduk? Yok, olmadık. Bu maç kötü geçti gerçekten. Hemen şöyle yapalım arkadaşlarımıza bakalım. Böyle. <clears throat> Ben bu yirmi üç bin acaba Colette'le olabilir miyim diye düşünüyorum. Ee, ya da ben mister P ile devam edeceğim. Gerçekten e, video uzadı. Hemen kasmak istiyorum. Zaten ben bildiğiniz gibi e, edit de yapamıyorum. Video da kesemiyorum. O yüzden videolara dikkat çekmeye çalışıyorum. E, şu an hatta telefon uçak modu, telefon uçak modunda, çünkü e, birisi aradığında video direkt gidiyor yani. O yüzden yani profesyonel YouTuber'lar gibi ben kesemiyorum bu videoları. Yani bir şey oldu mu gitti direkt. Birisi aradı mı, bir mesaj geldi mi? Yani kişisel bilgiler ve adlar olduğu için videoya da almak istemiyorum o yüzden. Şu an biz bunları darlıyoruz ama iyi bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum. Evet. Biliyordum bunu ama bir şey yapamaz bize. Şunu şuraya attım hemen. Şurada bir mayın vardı. Şuradan of. Şuradan da bir şöyle yaptık şunu. Benim taretimi onlara gösterdi buradan. Of. Bayağı vurdum aslında. Hadi. Oo. Biz aşağı doğru kaymalıyız bence, yoksa B'ler bizi bırakmayacak. Evet, B maalesef yirmi bir yük gerçekten. Neredeler acaba o boyla Surge? Sen şuraya bir doğ kardeşim. Evet, hemen. O niye benim ultim niye doldu? He, mister Yani benim taretim vurdu kesin. Aha, burada pusuyorlar. Hmm. Abi gerçekten ölün artık ya. Şu yirmi yirmi üç bin olmak istiyorum artık. Gerçekten bıktım ya. Öldürür müsünüz şu Surge'ü lütfen ya. Abi ne olur ne olur. Ne olur abi ne olur. Ne olur ne olur. Ne olur üzgünüz ne olur. Abi ne olur. Ne olur abi. Abi ne olur ya. Ne olur ya. Ne olur bize saldırmayın abi. Arkadaşlar ben gerçekten sıkıldım. O yüzden e, yirmi altı bin olup geleceğim. Son maçı gösteremeyeceğim maalesef. Ben video kapıyorum. yirmi üç bin olduğumda geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sonunda yirmi üç bin oluyoruz. Gerçekten çok yoruldum. yirmi üç bin olana kadar gerçekten çok yoruldum. Evet, görüyorsunuz. yirmi üç bin olduk. yirmi üç binin mega kutusunu hiç bekletmeden size, zaten videoda uzadı, hemen açıyorum.
İki yazdı arkadaşlar. Evet. İnşallah bir karakterdir. Bu neymiş? Karşı konulmaz çeki. Frank'ın sonraki saldırısı düşmanlarını kendine çeker. Evet. Yeni aksesuar çıktı arkadaşlar. Bugün geldi aksesuar da. Yeni aksesuarımız hayırlı olsun. Frank'ımızı da maxlamıştık zaten. Artık bu yerine bunu kullanacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.